Abi aba.
Şimdi abi aba akşam canlı yayında, tamam mı? Ben şimdi abi ablalara bir sesleneyim. Daha sonra abi canlı yayında abi ablalara seni tanıştırırım, tamam mı? Sen şimdi içeri git, ben videoyu açılışını yapayım. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına, yani kendi kanalınıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim ufak evladım Mustafa da sizlere merhaba demek istedi. Canlı yayında ara sıra sizlerle e, tanıştırıyorum kendisini. Kardeşlerim, bu videomuzun konusu, bu kısa videomuzun konusu bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir yılı bizler için adeta mutluluklarla dolu, sevinçlerle dolu bir yıl oldu. Evet, zor bir yıl oldu. Ama açık lise tarafına geldiğimizde, açık lise tarafının penceresinden baktığımızda milyonlarca öğrencimizin mezun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla açık liseden mezun olmak artık eskisi gibi, yani liseden mezun olmak artık eskisi gibi zor değil. Birçok yenilikler oldu, birçok yeniliklere karşılaştık. Şimdi bu videomuzda şuna bahsediyorum. Asıl ağırlığı videomuzun nasıl ki iki bin yirmi iki yılındaki böylesine güzelliklerle faydalandık, mezun olduk, birçok kardeşimiz mezun oldu. Aynı şekilde şimdi sırada iki bin yirmi iki yılı var önümüzde. iki bin yirmi iki yılının iki tarafa da, evet iki tarafa da muhteşem güzellikleri var bence. Çok iyi değerlendirmek lazım. Gerek açık liseli kardeşlerimiz öğrenimlerine devam etmeliler. Mezun olan veya mezun olmayan veya mezun olmaya yaklaşmış olan veya ortalarda şu anda hali hazırda okuyan tüm kardeşlerim, üniversite sürecini, üniversite giriş sınavları fırsatında kaçırmamalılar. Bununla alakalı bir, birkaç hatta detaylı videolar da hazırladık. Zaman zaman bu videolarda yine bu şekilde hatırlatma babında tekrar edeceğiz. Neden? Kardeşlerim, iki bin yirmi bir yılında öylesine ortalama başarı puanımızı yükselttik ki adeta seksenler, doksanlar, yetmişler, evet evet doksan beşlere kadar e, ortalama başarı puanlarımızın yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunlar bize ne ifade ediyor? Bunlar bize üniversite giriş sınavlarına eğer barajı geçersek, T Y T veya A Y T barajlarını geçersek, işte burada bize muazzam derecede avantajlar e, e, elde etmemize sebep oluyor. Daha çok seçinip tercih yapmamıza sebep oluyor. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılından almış olduğumuz bu güzellikleri iki bin yirmi iki yılında çok iyi bir şekilde değerlendirmeliyiz. Bu fırsatı asla e, elimizin tersiyle itmemeliyiz. Yarın itibariyle artık yavaş yavaş daha önceki videomuzda bahsettiğim üzere mezun yazılarınızı görmeye başlayacaksınız. Mezun olmayan kardeşlerim, lütfen sizler de moral ve motivasyonunuzu asla düşürmeyin. iki bin yirmi iki yılında sınavların nasıl olacağı tam olarak net değil. Dolayısıyla kimse umudunu asla ama asla yitirmesin. T Y T ve A Y T sınavlarına girmenizi özellikle ve özellikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bununla alakalı da zaman zaman gerekli hatırlatmaları yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Bu bir moral motivasyon videosu olsun sizlere. Akşam canlı yayında bu konunun çok daha fazla detaylarını görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.